Merhabalar, ben Mesut YIGIN, Reform Patent Limited şirketin kurucusuyum. Marka tescili nasıl yapılır, nelere dikkat edilmesi gerekir bunlardan bahsedeceğim. Marka tescili Türk Patent Enstitüsü nezdinde tescillenmektedir. birden kırk beşinci sınıfa kadar emtialar mevcuttur. birden otuz dördüncü sınıfa kadar imalat sektörüdür. İmalat sektörüyle uğraşan firmaların almış olduğu sınıftır. otuz dörtten kırk beşinci sınıfa kadar ise hizmet sektörüdür. Hizmet sektörüyle alakalı faaliyet gösteren firmaların almış olduğu sınıftır. Marka tescilleri yapmak için e, şirket isek şirket bilgileri gerekli. Şahıs isek e, T C kimlik numarası veya e, vergi numarası, vergi dairesi e, bunlarla birlikte yapılabilmektedir. Marka tescili yaparken öncelikle ilk dikkat edilmesi gereken markanın ön araştırmasıdır. Daha önce böyle bir markanın olup olmadığı ile ilgili bir kontroller yapılır. Yapılan kontrolde markamız müsaitse başvuru aşamasına geçilir. Başvuru aşamasında firmanın kendine ait bir logosu var ise logolu başvuru yapılmasında fayda vardır. Çünkü marka e, logo ile birlikte güç destek alır, e, tanınırlığını arttırır. E, marka başvurusu e, yapıldıktan sonra takriben Türk Patent Enstitüsü nezdinde iki ila dört ay arasında araştırma yapılır. Araştırmada bir benzerlik bulunmazsa bültene çıkar. Resmi gazetelerde iki ay yayınlanır. Bu iki ay yayınlanmasının sebebi şudur. E, bu markanın e, müsaitliği göz önüne alınarak bültene çıkartılmıştır. Üçüncü şahıslar itiraz edebilir. E, itiraz edilmezse tescile bağlanacaktır. E, markamız e, itiraz geldiğinde e, kimden geldi? E, bunun kontrolü yapılır ve e, karşı görüş hazırlanır. İtiraza karşı görüş verilir. İtiraz gelmezse markamız tescillenir. E, takriben bu süreç e, iki ila dört ay araştırma, iki ay resmi gazetelerde, bültende yayınlanma, e, takriben beş altı ay sonra da tescillenme e, şeklinde süreçlerden geçer. Markamız tescillendikten sonra on yıl boyunca bu markanın hakkı bize aittir. Her on yılda bir markalar yenilenir.